Abiler cümleten selamünaleyküm. Mustafa Keskinkaya ustamızın tek parça Osmanlı ateşi 10 milim ölçülerinde tam tamına 30 gram ağırlığında. Abiler tıraşlı malzemedir. Mükemmel de bir malzeme. Zaten tıraş öncesi resimlerini attım. Altın hamur dostlar. Çok güzel bir dizayn oldu. Ustamızın eline koluna sağlık. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir Osmanlı ateş çıktı abiler. 30 gram 10 milim ölçülerinde. Aldım diyen bir abimize ne kadara biliyor musunuz? Söyleyeyim abiler. Aldım diyen bir abimize 15.000 TL hayırlı olsun. Bedava bir fiyat. Pazarlıksız 15.000 TL'ye bu nadide çiçek hayırlı uğurlu olsun. Mustafa Keskinkaya ustamızın TYT'de vardır. Alan bin hayrını görsün dostlar.